Click, clack, click, clack. Olha o destrava da Glock. Click, clack, click.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Zeynep Biyoloji'ye hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar beraber TYT kamp yolculuğu yapacağız sizlerle. Bunun tanıtım videosu bu. 1 Temmuz ile 1 Ekim arasında gerçekleştireceğiz. 3 aylık bir programımız olacak. Bu program sonunda TYT'deki 6 artı neti ne yapacağız? Cebe koymuş olacağız. Peki öncelikle konularımız ne, onlara bakalım. Canlıların ortak özelliği. Arkadaşlar burada pek bir soru çıktığını görmüyoruz. Hocam o zaman neden var? <coughs> Pardon. Burada çok kavram var ve önemli kavramlar. Kavramlar mevcut olduğu için bunu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum, öneriyorum ve söylüyorum. Kavramlar bizim için önemli. O yüzden bu video canlıların ortak özelliği bu konusu bizim için önemli. Soru çıkmasa da önemli. Soruların içerisinde kavramlar var çünkü. İkinci konularımız canlıların temel bileşenleri. Şimdi canlıların temel bileşeninden kesinlikle bir tane soru soruyorlar ve kesinlikle kolay olan bir soru oluyor. Temel bir soru oluyor. O yüzden ne yapıyoruz? Bu konuyu da güzelce bitiriyoruz. Canlılar alemi kesinlikle bir soru buradan da çıkıyor. Hücre ve bölünmeleri bir tane konum. Yani burada aslında hücreden bir tane soru çıkıyor. Bölünmelerinden bir tane soru çıkıyor. Totalde bu dördüncü konudan iki tane soru çıkmış oluyor. Kalıtımdan bir soru kesinlikle, ekosistemden bir soru kesinlikle ne yapıyor? Çıkıyor. Peki biz konuları, dersleri nasıl işleyeceğiz diye bakacak olursak ki sanal laboratuvarlar kullanacağım. Duymuşsunuzdur belki. Sanal laboratuvarlar kullanmaya özen göstereceğim ilgili konularda. Görseller kesinlikle kullanacağız aklımızda kalsın diye. Çünkü biliyorsunuz yani yaklaşık 19 ya da 10 aylık bir süre var. 9 ya da 10 aylık bu süre zarfını unutmayalım diye görsel kullanacağız, grafik kullanacağız. Sizden ne istiyoruz? Kesinlikle bir defter tutmanızı tavsiye ediyorum. Defter nedir? Önemlidir. Defter önemli arkadaşlar. Defter tutalım. Başka test kitabı. Evet, bir tane de test kitabı temin edebilirseniz çok iyi olur. Test kitabı için bölüm bölüm test kitabı olsun lütfen. Bölüm bölüm. Yani nasıl? Mesela canlıların temel bileşenleri konusunu ele aldığımızda içinde amino asit var, içinde karbonhidrat var, içinde ne bileyim lipid var, içinde vitamin var. Eğer o kitap hepsini bir aldıysa senin kafan karışır. Hangisini yanlış yaptığını ya da göremezsin. Ama böyle bölüm bölüm alırsa ne yapar? Sen görebilirsin. O yüzden bölüm bölüm olması bizim için önemli. Görüş ve fikirleriniz bizim için önemli. İşte şu konuyu anlatın, şöyle anladım, şurada kafam karıştı. Onları belirtirseniz eğer videonun altına bizim için önemli. Peki nasıl ilerleyeceğiz?
1 Temmuz'da başlıyoruz dedik. 6 Temmuz arasında canlıların ortak özellikleri konusunu 2-3 gün test molası veriyorsunuz. 10 Temmuz 30 Temmuz canlıların temel bileşenleri. 2 gün test molası. Çok uzun değil mi? Hayır değil. İçinde bir sürü alt başlığı var. 3 Ağustos 13 Ağustos'ta canlılar alemi. 16 Ağustos 27 Ağustos'ta hücre ve bölünmeleri. 1 Eylül 15 Eylül'de kalıtım. Hepsinde bakın fark ettiyseniz 2 gün test molaları koyduk. Son olarak 18 Eylül 1 Ekim'de, şurayı yanlış yapmışız, 1 Ekim olacak. 18 Eylül 1 Ekim tarihlerinde ne var konu olarak? Ekosistem konusu var. Kesinlikle bir netin bize getirecek bir konu. Böylelikle TYT biyoloji bitirmiş olduk beraber. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Zili açın mesela. O zili açtığınızda ne olacak? Zili açarsanız eğer benim attığım videolarda ilk haberiniz olur. Bu şekilde arkadaşlar programımız. Varsa sorularınız, yorumlarınız yorum kısmında belirtin lütfen. Hepinize kolaylıklar diliyorum. 1 Temmuz'da görüşmek üzere.
Click, clack, click, clack. Olha o destrava da Glock. Click, clack, click.